Eyzu billahi min şeytani racim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min alif şehr. Tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emri. Selamun hiye hatta matlea ili fecrim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi Rabbili felak min şerri halak ve min şerri gasikin iza ve kabim. ve min şerri nefasati fil ukad ve min şerri hasidin iza hased. Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minna ve şi merzani ve rahme bi Fatiha